Selam dostlar. 2 yıl önce halka arz olan Türk İlaç ve Serum Sanayi'nin bilançosuna grafiklerle bakacağız. Şirket 2 yıl önce halka arz olduktan sonra kat kat yükselip ardından kat kat da düşmüştü. Düştükten sonra da pek toparlandığı söylenemez. Biz de bilançoda nasıl gelişmeler var ona bakalım. Nakit ve nakit benzerleri freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı süzülmeye devam ediyor. Ticari alacakları inişli çıkışlı bir görüntü verse de genel tabloda yükseldiğini görüyoruz. Stoklarını geçmişe göre daha az rakamlarda tuttuğunu görüyoruz. 2 yıl öncesine göre yarı yarıya. Stoklarına göre satışlarını artırmaya devam ediyor. Tabi stoklarının artmıyor olmasını da unutmayalım. Toplam dönen varlıkları geçen senenin kapanışına göre %6 değer kaybı ile bu yılı tamamladı. Maddi duran varlıklarını artırmaya devam ettiğini görüyoruz. Geçen seneki kapanışa göre bu yılı %12 değerlenerek kapattı. Maddi olmayan duran varlıkları geçen seneki kapanışa göre %8'lik değer kaybı ile bu yılı tamamladı. Toplam duran varlıklarını dengeli bir şekilde büyüttüğünü görüyoruz. 2022 4. çeyreğe göre bu yılı %10 değerlenerek tamamladı. Kısa vadeli finansal borçları artmaya devam ediyor. Geçen seneye göre %15 daha az finansal borç ile bu yılı tamamladığını görüyoruz. Kısa vadeli ticari borçları inişli çıkışlı bir görüntü çiziyor. Bir önceki çeyreğe göre yarı yarıya daha az borç ile yılı tamamladı. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri bir önceki çeyrekte agresif artmıştı. Bu çeyrekte %7 daha az borç ile yılı tamamladı. Cari oranını dengeli tutabildiğini görüyoruz. Bu çeyrekte 1.26'lık bir oran ile 2023 yılını kapattı. Uzun vadeli finansal borçlarında aşağı yönlü ivmeyi görüyoruz. Bu çeyrekte %34'lük bir azalış var. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerinde 2022 4. çeyrekten sonra azalışın olduğunu görüyoruz. Bu çeyrekte yarı yarıya azalış var. Toplam duran varlıklarla uzun vadeli yükümlülüklerin arasındaki orana bakarsak sürekli yükselen makas farkını görebiliyoruz. Öz kaynaklarını büyütmeye devam ettiğini görüyoruz. Bir önceki yıla göre de kıyaslar isek %14 daha fazla değerlendiğini görebiliriz. Çeyreklik satışlarını inceleyelim. Dengeli bir şekilde olmasa da satışlarını büyüttüğünü görüyoruz. Bu çeyrekte satışlarını 2 kat, maliyetleri ise 2 kata yakın büyütmüş ve kar marjını %33'e çıkardığını görmüş olduk. Çeyreklik FAVÖK'te 2021 ikinci çeyrekte gördüğü rakamı sadece 2 çeyrekte geçebildiğini görüyor. Bu çeyrekte ise güzel bir FAVÖK üretmiş oldu. Faaliyet karında stabil bir gelişim olduğunu söyleyemem ama en azından pozitif faaliyet karı ürettiğini görüyoruz. Bu çeyrekte ise çok güzel bir faaliyet karı açıkladı.
Dönem karına bakalım. 2021 ikinci çeyrekteki rakamı henüz geçememiş. Ayrıca bu çeyrekte ertelenmiş vergi geliri olmasa zarar açıklarmış. Türk İlaç ve Serum Sanayi Şirketi'nin bilançosuna grafiklerle bakıp gelişiminin nasıl olduğuna bakmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.